Я никогда не была глупой, я никогда не буду счастливой. Грустная сука, грустная сука, да, это мой осознанный выбор. Я никогда не точила клыки, я сразу была рождена острозубой. Грустная сука, грустная сука, да, это мой осознанный выбор.
Крестись, когда видишь меня, подрываю твои убеждения. Больше твой день своим блеклым.
Düşmanın olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Dokunma kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abi.
Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо
Git çalış, geçemedin aşk sınavını. Olmaz olmaz, olmadı olmaz. Yavrum doymadın mı? Otur otur baymadın mı? Geldik gidiyoruz bak, buna hala aymadın mı? Salla torba dolsun.
Havada, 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 havada dans ettim. Elemanım narsistim, deli gibi narsistim, havalıyım.
Mommy got a body like cola, cola, cola.
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl.
Go down tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I Go back home.
Your time is over.
Hopefully you don't leave my home.
I love it.
Šukar san šukar keres pala mande tu meres Tik da la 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 šukar san kiria. Lui qui me fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide. Il me fait tourner dans le vide, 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 tourner, tourner dans le vide, tourner dans le vide. Il me fait tourner.
I'm colder than winter. Excuse me, bitch, you just a beginner. You just a beginner. I cook like a chef and you bitches my dinner. Excuse me, bitch. Excuse me, excuse me, excuse me, bitch.
But you my weakest link. No cap, boy, that dick is weak. So what the fuck you think? I heard he got that sloppy toppy toppy. He a thotty.
Young lovers with their legs tied up in knots. Young lovers with their legs tied up in knots. With his long tall gun, pop and everything to blow the hell out their head straight up.
Bu kadar, bu kadar fazla. Artık ağrı var her yanımda.
Никогда не точила клыки, я сразу была рождена острозубой. Грустная сука, грустная сука, да, это мой осознанный выбор.
Перекрестись, когда видишь меня, подрываю твои убеждения. Больше твой день своим блеклым лицом не
I wanna feel you. I want it all. I wanna feel you. I want it all. I wanna feel you. I want it all. I wanna feel you. I want it all.
Ohayo, Poco.
Good morning, Puck. Buenos dias, Poco.
Доброе утро, Poco.
Buongiorno, Poco. Bom dia, Poc.
En iyi rol yapan beş burç. Benim dünyam tüm sahne diyenler gelsin o zaman. Telaşlarını gizlemek için, soğukkanlılıklarını korumak için çokça rol yaparlar hayat içerisinde. beş numara teraziler. Hayat bir oyun onlar için. Her an her karaktere bürünebilirler. dört numara başaklar. Canım burçlarım. Öpüyorum. O kadar iyi oyunculardır ki asla anlayamazsınız ne ve kim olduklarını. üç numara akrepler. Genelde kendi kimliklerini bulmakta sorun yaşadıkları için aslında yaptıkları rol veya oyun kendisinin gerçek hali. Yani rol yapmazken rol yapıyor durumda. iki numara ikizler. Kafa karıştı biraz ama bence anladınız. bir numaraya geçmeden önce beni buradan takip edip videoyu beğenmeyi unutma güzel kardeşim. Zaten sizi parmağında oynattığından bahsetmiştim. Dolayısıyla çok iyi oyuncu olmaları çok normal. bir numara balıklar ve bonus yaylar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't.
Stranger.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar, sensiz yaşaya bilmərəm ey sevgili.
Bir vaktinde, yıldızların altında oturup ağladın mı ayrılık saatinde?
Rüyadan artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem darılır mısın? İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sev.
I really need to understand it when you You talk dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty.
Ku ke ti moja, ishe moj te molla, aman te molla, aman te molla. Si te molla shko, ishe moj te molla, aman te molla, aman te molla.
Oh my God, baby, baby, don't you see? I got everything you need. Oh my God, baby, baby, don't you see?